Yeni haftada birbirinden hırslı beş gelinle rekabete hazır olun. Haftanın ilk gününde Kocaeli Kartepe'den kaynak ustası Nur Gelin'e konuk olacağız. Evet, yanlış duymadınız, gelinimiz kaynak ustası. otuz dokuz yaşında aslen Rizeli olan Nur Gelin on dokuz yıllık evli. Bir fabrikada kaynakçılık yapan yarışmacımız işi kadar eviyle de iddialı. Haftanın ikinci gününde İstanbul Pendik'ten Yasemin Gelin'e konuk olacağız. yirmi sekiz yaşında aslen Bartınlı olan gelinimiz dört aylık evli. Yarışmacımız muhasebeci. Haftanın üçüncü gününde İstanbul Kartal'dan Sahra Gelin'e konuk olacağız. otuz iki yaşında aslen Malatyalı olan gelinimiz altı yıllık evli. Mali müşavir olan yarışmacımız şu anda ev hanımı. Haftanın dördüncü gününde İstanbul Ümraniye'den Leyla Gelin'e konuk olacağız. otuz sekiz yaşında aslen İzmirli olan gelinimiz altı aylık evli. Yarışmacımız ev hanımı. Final gününde İstanbul Bayrampaşa'dan Dilek Gelin'e konuk olacağız. Annesi Sırbistanlı, babası Makedon olan yarışmacımız yirmi yedi yaşında Sırbistan doğumlu. Bir buçuk yıllık evli olan Sırp gelinimiz sağlık yönetimi mezunu. Yarışmacımız şu anda ise ev hanımı.
Gelin evinden herkese merhaba değerli izleyenler. Biliyorsunuz şöyle bir Karadeniz havası aldık. Farklı, bambaşka bir yerdeyiz. Kartepe'deyiz. Kartepe'nin efendim kar yağdığındaki keyfi ayrı, baharda keyfi ayrı, yazın keyfi ayrı. Şimdi çok tecrübeli bir gelinimizin kapısını çalmaya gidiyorum. Haydi buyurun. Merdivenlere çıktım. İşte kondisyon olmayınca öyle nefes nefese kalıyorsunuz. Önce kendime diyorum ki spora başla Aslı. Bu arada gelinimizin kapısında bakıyorum şöyle bir fotoğraf. Huzurlu, mutlu bir aile tablosu. Bakayım şöyle biraz daha. Sünnetimize hoş geldiniz diyor. Dış ses.
Aslı Hanım, ben de çok şaşkınım.
Hayır biz doğru yani doğru yere geldik değil mi? Sünnetimize hoş geldin. Sünnetin var evde. Çocuğun sünneti falan mı var?
Aslı Hanım, bir sorsak mı ev sahibine acaba, yanlış mı geldik?
Bir kapıyı çalalım bakalım sünnet mi var? Zil çalmıyor. Bu ne? Heh, buymuş, buldum.
Bir daha.
Buyurun Aslı Hanım, hoş geldiniz. on dokuz yıldır sizi bekliyorum.
Aman doğru yere mi geldik efendim Nur Hanım?
Buyurun, burası.
Aman nasıl bir ışıltı. Sünnet varmış. Siz de sünnet annesi misiniz?
Size özel.
<laughs> Ha?
O eskiden kalmış birkaç senelik.
Birkaç senelik. Ne zaman oldu sünnet? Oğlan mı?
Oğlan üç dört sene oluyor da çok simli güzel duruyor diye sökmeye kıyamadım.
Şaka mı bu?
<laughs> Evet.
Allah Allah. Şöyle çok simli güzel duruyor, sökmeye kıyamadık dediğimde bir bakıyorum ki ışıl ışıl bir duvar, bir ayna, giriş ışıl ışıl, Nur Hanım ışıl ışıl, maşallah.
Evet.
Işıl ışıl bir eve geldik biz.
Sanatçıya özel, size özel.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Nazarlığımız da var, kocaman bir maşallahımız da var. Hadi kapıyı kapatın o zaman, içeri geçelim. Daha bizi neler bekliyormuş bakalım.
Bakalım.
Nur Gelin'in evinin girişi devasa nazar boncuğuyla dikkat çekiyor. Burada bol eşya görmeye hazır olun. Koridordan kapılara her yer süslü. Gelinimizin banyosunda bile bolca eşya var. Yatak odasına geldiğimizde ilk bakışta sade gibi görüyor olabilirsiniz ama birazdan detaylara indiğimizde burada da şaşıracaksınız. Nur Gelin'in uzun mutfağı da evin diğer yerleri gibi kalabalık görünüyor. Gelinimizin zevkini tam anlamıyla yansıtan yerse salon. Bol şaşanın olduğu bu eve bakalım gelinler neler diyecekler.
Bu ne?
Kapı taktıramadık. Alan dar olduğu için perde yaptırdık.
Aa, çok değişik. İnciler de var ucunda. Burada midye kabukları. Burada bir varak ayna. Aman Allah'ım. Gel gel. <laughs> Gel. Evet, şöyle mi geçiyorum?
Evet Aslan.
Tamam tatlım. Ay aman ne ışıl ışıl, ne şıkır şıkır. Aa. <laughs> Ağzımı kapatayım ben. Nasılsınız Nur Hanımcığım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne bu hoşluk? Ne işle meşgulüz?
Fabrikada kaynakçıyım.
Nasıl yani?
Öyle.
Ciddi misin?
Evet.
Kaynak yapıyorsun halihazırda.
Evet. Evet. Ve hepsinin size çok selamları var.
Oo.
Şu an hepsi bizi izliyor.
Ay ne güzel, kapı çaldı, kızlar geldi. Bir kızları karşılayın.
Ben karşılayayım.
Sonrasında sohbetimize devam edelim. Helal olsun. Ben şey bekliyordum, acaba hani bir sahne sanatçısı olabilir, ses sanatçısı olabilir. Hani öyle bir şey bekliyordum ki kaynak işçisiyim dedi. Helal olsun. Soracağım bakalım neyi kaynatıyorlar.
Buyurun.
Geldik.
Geldiniz.
Şöyle içeride vereyim, buyurun.
Teşekkür.
Nur Hanım'ın kokoş evine geldik galiba.
Hoş geldiniz.
Böyle mi geçiyoruz?
Evet, öyle geçin.
Nazar boncuğu.
Çok güzel.
Ben Sahra.
Ben de.
Merhaba, ben de Leyla. Biraz büyük mü? Bana mı öyle geliyor? Bu nazar boncuğu çok yer kaplamış sanki.
Daha büyüğünü bulamadım.
Nur Hanım, kapınızın önüne sünnetime hoş geldiniz yazıyordu.
<laughs> Böyle mi geçiyoruz?
Sökmeyi unuttuk onu, güzel duruyor diye. Ay bunlar mı geldi?